Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Anadolu buluşmalarına Yozgat ile devam etti. Fatih Erbakan, Yozgat Muhtarlar Derneği, Yozgat Kanser Hastaları Moral ve Motivasyon Derneği ile Yozgat Şehit Aileleri ve Gazileri Derneği'ni ziyaret ederek vatandaşların sorunlarını dinledi. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin Yozgat İl Başkanlığı'nda düzenlediği basın toplantısında nasıl bir siyaset yaptıklarını da anlattı.
Cumanız mübarek olsun. Daha önce iktidarda bulunduğu zaman yaptıkları icraatlar bu millete bir şey veremeyeceklerini ortaya koyuyor.
Erbakan, kurmaylarıyla birlikte düzenlediği basın toplantısında Yozgat'ta tarama programımızı hayata geçireceğiz vurgusu yaptı.
Mevcut iktidarında yirmi senelik uygulamaları ve Türkiye'yi Yeniden Refah Partimiz İstanbul Sözleşmesi noktasında, iklim değişikliği adı altında uygulanmak istenen planlar noktasında, nakitsiz toplum adı altında uygulanmak istenen dış güçlerin planları karşısında bugüne kadar ve tabii ki pandemi sürecindeki mücadelesiyle bugüne kadar milli görüş farkını ortaya koymuştur. Diğer iktidar ve muhalefet partilerinden, ittifaklarda bulunan partilerden, diğer tüm partilerden farklı bir duruşu olduğunu göstermiştir. Ve bundan dolayı da milletimizin büyük teveccühüne mazhar olmuştur. yedi aylık sürede elli dört binin üzerinde yeni üye kaydıyla yüzde yirmi beşlik bir büyümeyi gerçekleştirmiş ve oransal olarak Türkiye'nin en fazla üye kaydeden, en hızlı büyüyen partisi haline gelmiştir.
Fatih Erbakan maddi kalkınmanın yanında manevi kalkınma adımlarını da atacaklarını ilan etti.
Ahlaki ve manevi erozyonun ortadan kaldırılması için atılacak olan adımlar, birincisi eğitimin, müfredatın ıslah edilmesi. Nefse esaret yerine nefis terbiyesini esas alan, materyalizm yerine maneviyatçılığı esas alan, dünyacı olmak yerine ahiret öncelikli olan bir neslin yetiştirilmesi için eğitim sisteminin müfredatının ıslah edilmesi. İkincisi, medyadaki ahlaki erozyona yol açan yayınların ortadan kaldırılması, değerlerimize, kültürümüze, tarihimize uygun yayınlar yapan bir medyanın ihdas edilmesi. Bununla birlikte ahlaki erozyonun en önemli sebeplerinden yuvaların yıkılmasına yol açan, batıdan ithal aile ve sosyal politikalar alanındaki kanunların ıslah edilmesi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun bunların bir örneğidir. Ve bununla birlikte tabii ahlaki erozyonun önüne geçmek için ekonominin ıslah edilmesi de sayılması gerekir. Çünkü ekonomik kriz çözülmeden bu ahlaki erozyonun çözülmesi de mümkün olmuyor. Çünkü ek-, ekonomik kriz yuvaların yıkılmasına, uyuşturucu kullanımına, ahlaki erozyona doğrudan doğruya sebep oluyor. Rozetini takıyoruz.
Fatih Erbakan partiye katılan üç yüz seksen sekiz kişiyi temsilen bir kişiye rozet taktı.
Hepsine de hoş geldiniz diyoruz.
Yeniden Refah Partili kadınlar da Yozgat'ın meşhur Midilit çömlek peynirinden Fatih Erbakan'a hediye etti.
Maşallah, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Maşallah, kesenize bereket.
Biliyorsunuz dünyada sayılı olan çamlık, milli çamlığın.
Ellerinize sağlık. Evet.